Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte az önce ben bir video çekmeye başlamıştım. Ama kuzenim benim videomu mahvetti. İkinci de mahvetti. Üçüncü bu deneme. Arkadaşlar.
Salaksınız.
Bak şurada küfürünü duyabilirsiniz. Arkadaşlar. Bakın.
Üzülürsünüz.
Hatta kamerayı açayım mı? Arkadaşlar. Açayım bence.
Malsınız.
Arkadaşlar açıyorum kamerayı.
Salaksınız.
Ve işte buradayım.
Üzülürsünüz.
Arkadaşlar anda su. Size malıyor.
Malsınız.
Duyun.
Salaksınız.
Neyse. Bugün Brawl
Üzülürsünüz. Malsınız.
Stars'ta yeni bir karakter çıkarmaya çalışacağım.
Salaksınız.
Bugün yine etkinlikler vardı açmadan önce. Yine etkinlikleri açtım. Hayalet modu var mesela. Şu an ben hayalet modunda oynuyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Ezik yenilecek şimdi arkadaşlar, bakın.
Biraz yüzüm komik görünüyor da neyse. Video çekiyorum ben burada. Bir dakika durur musun?
Ay bir de tek girmiş. Bak şimdi nasıl kesecek adam.
Haberi görünmüyor ki.
Göremiyorum. Sen onu. Evet arkadaşlar tam bir salak. Evet 9. oldu. Ben ona demiştim bir kere oynayayım diye ama oynatmıyor.
Arkadaşlar. Video çekiyorum bir kere, videom bitsin oynatırım şey.
Bok oynatırsın hep öyle diyorsun.
Zaten şarjım yok. Ben burada şu an şarjım da.
Sana bir şey diyeyim mi?
Anne babam lütfen bir kavga etmeyin. Video çekiyorum ben burada.
Ya bir şeye bakacağım. Salak. Kör müsün ya? Bedava şey var. Altın olmuyor.
E ben nereden bileyim onu? Allah Allah.
Yeşil yanıyor işte, bir bıraksan.
Allah'ım ya.
Biliyoruz herhalde. Senden daha iyi biliyorum ben bu oyunu.
Neyse.
Sen oynamayı bile bilmiyorsun.
Nerede oynuyor? Bir dur ya. Allah Allah.
Susmuyor. Malsın.
Şuraya gir. Çift. Hayalet modu. Karakter. Bol. Ya ne olacak? Bul ya, bul daha iyi.
Duo tek demek.
Dur. Olsun.
Şaka yaptım tabii ki de. Çift demek bu.
Hadi o oyun başladı. Arkadaşlar özür dilerim. Ne oldu? Ha arkadaşlar şöyle çıkacağım. Ha, arkadaşlar. Bakın aferin arkadaşıma. Niye böyle oldum? Neyse. Arkadaşlar yine öldüm. Ama aynı gün yine iki video. Bakalım yüklenmiş mi videom? Önceki çektiğim. Evet yüklenmiş. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada kesmek zorundayım. Ama yarın bir iki video daha çekeceğim. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarın iki video daha çekeceğim. Hoşçakalın. Nerede?
Biraz.